Yok, ceza yazmadık. Çevreye rahatsızlık vermiyorsunuz.
Aday sürücü değilsin abi. Aday sürücü değil misin?
Aday sürücü şey mi?
Oğlum motor ehliyeti
Ehliyeti aldıktan sonra ilk 2 sene olan ehliyet. İlk 2 sene aday sürücü olarak sayılıyorsun. Ceza puanın var galiba.
ile alakası yok. Aday sürücü değilsin. Normalde aday sürücü babında gördüm sen.
Ne memuru alkol bey.
Aday sürücü değilsin.
2 yıl aynen.
Ama kamyonet olduğu için araç yine cezai işlem uygulanacak sana. Şu an sürdüğün otomobil olsaydı 0.50 promil ve üzeri olacaktı.
Ben zaten alkollü değilim abi.
Kamyonet sürdüğün için evet aday sürücü.
Alkollü olmadığımı söylüyorum sana.
Aday sürücüsü. Hayır, alkollüsün.
Otomobil olsa zaten kullanıyor ya.
Abi alkollü olsa zaten ne alır?
Alkollü olsa ben zaten bu arabayı niye bineyim abi?
Alkollü kardeşim, alkolsüz demiyorum ben. 0.21 promille 0.50 promil arası.
Hayır abi benim anlamadığım şey
Kamyonet sürdüğü için 0.20 promil üstü olmayacak.
otomobilde 51 ile geçiyor da bununla neden abi? Bu da otomobil bildiğin.
Hayır, araç şu an için diyor ki bak araç bilgilerinde. Aracınız diyor cins olarak kamyonet cinsi geçiyor. Kamyonet cinsi araçlarda 0.20 promil üstündeki araç sürücülerinin diyor ehliyetine el koyalım.
Bunu bilmiyordum lan.
21 alkol mü abi? Ben alkol almadığımı söylüyorum
0.20
Bunu ben de
sana.
bunu Karabük Sulh
bilmiyorum bu arada ya.
51 ile
Ceza Hakimliğine
Almışsın oğlum işte.
Ona göre içelim amına koyayım.
giderek cezaya itiraz edebilirsin. Ama biz burada işlem yapmamız lazım.
51 ile 21'in arasında ne değişiyor onu anlamadım ben.
Alkol promili
Alkol yok diyorum sana. Otomobille 51 ile geçiyor diyor bana.
Ayran mı içtin?
Ayranla döner yedim abi.
ayran.
51 promil alkolle otomobille geçiyor. 21 promil alkol çıkınca kamyonette geçmiyormuş.
Ayran alkol atmışlar, vodka atmışlar ne bileyim.
Kurala bak. Alkol yok dediğimize göre hala şey yapıyor.
Promil çıkmış kral. <laughs> Döner ayran yedim diyor ya.
Ayran içsin. Ayran içsin.
Üf be, Mercedes'e bak.
Ben zaten içtiğini anladım.
Abi aday sürücü ya.
Acaba bir şişe birada kaç promil oluyorsun ya?
Sürücü bilgilerine bak.
Bir şişe biradan bir şey olmuyor diye biliyorum.
Hmm. Ya biz de öyle biliyoruz ama kaç promil oluyor acaba?
Eminim yani.
Hiç bakmadım, hiç bilmiyorum da.
Hatta ve hatta bir duble rakıdan bile çıkmıyor yani. Ama vücuda göre de değişiyor ya.
Hadi ya.
Bünyeden bünyeye aynen.
1,5 şişede gidiyorsun diyor chat'tekiler.
Tabii bir şişeden sonra sıkıntı.
Bir sene oldu mu ehliyetini?
Bunu mu?
2 bira tam 0.5 oluyormuş.
Abi var abi bende 2 sene. B'yi alalı bir sene oldu.
0.5.
Anladım.
Aday sürüyor. Ben anlamıyorum ya. 51 promil alkolle otomobil kullanıyorum diyor.
Bünye meselesi aynen.
21 alkol mü abi? Ben alkol almadığımı söylüyorum sana.
Ha, biri demiş zaten 0.25-30 arası çıkıyor şişede.
21 Blackjack.
Güzel.
Nevio 5. ayın kutlu olsun abi.
Yapabileceğimiz bir şey yok. Şu an sürdüğüm kamyonet olmasaydı sadece iptal edecektim. Şu an sürdüğüm kamyonet olduğu için ayrıyeten cezai işlem de uygulamak zorundayım sana. Bu imzayı atıp atmaman da önemli değil. İmtina yazılır. İmza atmadığın beyan edilir. Anladın mı?
Anladım.
Tamam, imzanı atar mısın kardeşim?
Anladım da. Anladım da alkollü olmayınca nasıl böyle bir şey oluyor ben anlamıyorum.
Tamam abicim, sıkıntı yok benim için. Atmayacak.
Yazık günah.
Abi bu ehliyet şimdi gidiyor ya.
Of. Bunların
6 ay
Yeniden sınava girecekmişsiniz.
maçları niye bitmedi ya?
He?
1 saat 10 dakika olmuş abi.
Yeniden sınava girip ehliyet alacakmışsın.
Al abicim. Şuraya da imza.
Ne yapıyor?
Süresi var mı abi bunun?
50. round mu? Amına koyayım harbiden ya.
Abi Nuke oynuyorlar bir de.
Hayır şimdi abi mesela onu demiyorum.
Ufacık map ya.
Uzatmaya gitti galiba.
İki tarafta beşer tane şey alıyor değil mi?
Ehliyet alınca ertesi gün gidip sınava yazılabiliyor mu yani şey yapabiliyor mu?
51 promil alkollü otomobil kullanabiliyorsun.
Uzatmaya en alakasız map bir de ya.
21 promil şey çıkınca kamyoneti kullanamıyorsun ya.
CT olan kazanıyor zaten.
Ya nedir bu ya? Benim arabam kamyon mu abi?
Kimlik burada mı? Ha?
Jip bildiğin.
Yok, ben almadım artık.
Abi bekle geç. Derin bir nefes alın. Üfleyin.
Harbi araba da aslında Jeep ama büyük araba diye geçiyor ya, o yüzden galiba.
Üfle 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 üfle. Devam et devam et. Bırakmayacağız. Biraz daha nefes alın. Üfleyelim. Üfleyin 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 üfleyin. Tamam tamam.
11 yaşında.
13 yaşından önce olmuyor. Arkaya oturun. Emniyet kemerini de taktıralım. 09 promil.
0.09.
Tamam. Kanuni bir sakıncası yok.
Ne yaptı abi? Kolonya mı koklamış? 0.09 ne lan?
Tamam, alkol.
Bir ehliyetinizi alabilir miyim?
O arkadaki yorum neydi peki? Kaç oğlum kaç bayan bak vallahi.
Hiç üfledin mi Ferit? Çok. Beni çok çeviriyorlar. Araba direkt ifşa ya.
Devam edelim. Devam, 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 devam.
Ama genelde şöyle oluyor. Çeviriyorlar. Hani yanaşıyorum. Geliyor merhaba diyor. İyi akşamlar diyor. Ehliyet ruhsat alayım diyor. Ruhsat hatta sormuyor gibi bir şey. Sadece ehliyeti istiyor. Ruhsat artık plakadan direkt bakabiliyorlar. Şöyle ama kafasını sokuyor böyle bak. Ehliyeti alabilir miyim diyor. Camdan sokuyor kafasını ki o ben konuşurken ha alkol var mı diyor kafasını sokarak. Ben yok derken hani yok diyorum ya böyle.
Oradan anlıyor böyle alkol var mı yok mu. Bir de düzgün konuşuyorum falan böyle. Direkt devam et diyor bana mesela. Öyle çok oldu. Ya çok çevirdiler. %80'inde falan devam et dedi. Bazısı üfletiyor gene de. Tanıdık hiç çevirdi mi? Çevirdi abi.
Var mı diye sorduğunda yok mu demen yok muydu?
Yok.
<laughs> Yok mu? LSR izlersen sevinirim kral. İyi yayınlarlarım. Teşekkür ederim.
Güzel yerden yakaladım.
Oy. Çok iyi. Çok iyi, çok başarılı. Nice.
Güzel oynamış bu arada ya.
Aynı şekilde üfleyelim, biraz hızlanalım.
VP.
Devam, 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 devam. Bas, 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 bas. Tamam.
Oo ablanın gözler hadi bak.
Alkollü çıksa ya.
Ayıkken de bayık bakar gözlerimiz.
Hadi bakayım.
Ne oldu? Alkolü mü çıktı?
Niye sırıtıyor öyle?
Karabük merkezden alınma.
Yo.
28.
Bir şey olmadı galiba.
Büyük ihtimal.
<laughs> Dayının sigaradan soba dumanı gibi şey çıktı, duman çıktı.
Sen sorgusunu hemen yap.
Buyurun beyefendi. Uzun vadede. Devam, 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 devam.
34 20.
Devam. Biraz daha.
Yanınızda değiliz. Emniyetim yok.
Of 1.77.
Emniyette
Bayağı sağlam içmiş.
Dayı da tam şarapçı ya.
Ne zaman? 12. 12.
177. 177.
Ehliyeti yok yanında.
Devirmiş ya.
Baba etmeyin elemeyin ya. Bu seferlik affedin ya.
1.77 promil var ya da bilmiyorum.
Bir daha söz veriyorum. Bir daha içersem namet şerefsizim ya.
Kolon şarabı yemiş bence.
Söz veriyorum.
Gel beyefendi gel.
18 10 67 51.
Bir daha içersem namet şerefsizim.
<laughs> Şerefsiz. Yazık be.
Abi niye
Yazık ama yapacak da bir şey yok.
Bir kere yakalanmışsın.
Tamam.
İkinci kez Ehliyetin de içeride.
Bir daha söz verdim sana. Yalvardım sana. Biliyorum. Bak yalvardım sana. Vallahi ne olur.
Bir de bir kere yaka. Oh be!
Kimler geldi?
Neydim ya?
Neden alkolü direksiyon başına geçiyorsun?
Abi hata yapıyoruz.
Türkler mi geldi?
Tamam.
Bakıyorum.
Türkler yenilmiş.
Değil. Yenilmişler.
Türkler yenilmiş.
Polonyalılar geldi.
O zaman şimdi onlara Türklerin gücünü gösterelim.
Baytan senin niye altında Rauf Güneş yazıyor lan?
Nasıl ödeyeceğim ben bunu? Ben
Gerçek Türkler geldi.
<laughs> UBK'nın altında da White Hunt yazıyor.
Kapat abi.
Neyse hadi.
Hollanda mı Almanya mı?
Kolay
Karar verin.
Bence Hollanda.
İkisi de olur ya.
Almanya.
Almanya bende pinkliydi ama.
Bence de Almanya ama.
Tamam, Hollanda olsun o zaman.
Bir daha deneyelim mi?
Hollanda'da olur ya. Pink değilse
Hollanda'da Hollanda mı?
Kanka, Pinkliyse oynayalım ya.
Tamam hadi, hadi Hollanda hadi. Tamam hadi Hollanda.
Bizim normal hiç yok lan.
<coughs> Rit bana Kemal çıktı. Hangi Bigbosslayf karakterisin? Ha, onu biliyorum. Çok eski.